Değerli arkadaşlar merhabalar. Arık Akademi Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir dersle sizlerle birlikteyiz. Bu dersimizde 5. sınıf sosyal bilgiler, konumuz ise doğal afetler ve çevre sorunları konusu olacak değerli arkadaşlar. Önemli bir konudur. Hem ders olarak önemli hem de insanlık olarak yaşamımız için gerçekten önemlidir. Doğada meydana gelen afetler ve çevrede yaşanan sorunlar, özellikle çevre sorunlarının en önemli kaynağı insan faktörü arkadaşlar. İnsanların yapmış olduğu bilinçsizce davranışlar ve hareketler sonucunda çevre sorunları meydana gelmekte ve bu da hem dünya için hem insanlık yaşamı için hem de diğer canlılar, bitkiler, hayvanlar gibi diğer canlılar için de çok büyük tehdit unsuru oluşturmaktadır diyebiliriz. Evet, şimdi konumuza giriş yaptık. Doğal afetler ve çevre sorunları, insan etkisi olmadan doğada kendiliğinden meydana gelen can ve mal kaybına neden olan olaylara doğal afet denir. Bildiğimiz doğal afetler arkadaşlar ya da konumuzda işleyeceğimiz doğal afetler deprem, sel, çığ ve heyelan, orman yangını. Orman yangınının arkadaşlar doğal afet boyutu da var. Bir de insan kaynaklı boyutu da var. <clears throat> Yani insan etkisiyle de meydana gelebiliyor orman yangını. Ama diğerleri insan etkisi olmadan kendiliğinden meydana gelen doğa olaylarıdır diyoruz doğal afet için. Evet, bunlardan birincisi deprem. Depremden önce doğal afetlerin genel bir özelliklerine bakacak olursak, doğal afetlerin özellikleri gerçekleşmesinde insan etkisi yoktur. İnsan etkisiyle meydana gelmiyor. Sadece orman yangınının bir boyutu insan etkisiyle olabiliyor. Engellenmesi mümkün değildir. Yani bir depremi mesela öncesinden önleyemeyiz. Sadece alacağımız tedbirlerle, önlemlerle etkisini azaltabiliriz. Bize vereceği etkisini azaltabiliriz. Önemli can ve mal kaybına neden olabilen tehlikeli olaylardır. Evet, ciddi manada can ve mal kaybı neden olarak sonuçlar doğurur. Ortaya bu tür sonuçlar çıkartabilir. Çok kısa bir sürede meydana gelir. Yani bir zamana yayılarak meydana gelmez. Anlık olarak mesela deprem saniyelerle ifade edilebiliyor. Evet, şimdi depremden başlayalım arkadaşlar. Ülkemizde deprem kuşağında yer alıyor. Deprem tehlikesi ülkemiz için de önemli bir konudur. Deprem yer kabuğunda biriken enerjinin aniden boşalması sonucunda meydana gelir. Yani yer altındaki hareketlenmelerden, boşluklardan kaynaklanan, yeryüzünde de sarsıntılara neden olan bir olaydır. Evet, şimdi depremin insanlar üzerindeki etkisini önlemek için dikkat edilmesi gerekenler. Şimdi ülkemiz deprem kuşağı üzerinde yer alır. Depreme karşı alınabilecek tedbirler, önlemler neler? Öncelikle bunlar üzerinde duralım. Yani bir deprem olduğunda onun etkisini nasıl azaltabiliriz? Ne gibi tedbirler almamız gerekiyor öncesinde buna bakalım. Hasarlı binalar tespit edilerek yerine yenileri yapılmalıdır.
Evlerde kitaplık, mutfak dolabı gibi yüksek yapılı cisimlerin duvara sabitlenmelidir. Yani bunlar deprem anında, sarsıntıda, sallanmada üzerimize düşebilir ve yaralanmamıza neden olabilir, can kaybına neden olabilir. Bundan dolayı bu tür araç gereçleri duvarlara sabitlemeliyiz. Konutlar yumuşak zemin ve fay hatları üzerine yapılmamalıdır. Evet, evlerimizi yaparken buna dikkat etmemiz gerekiyor ki maalesef ülkemizde buna çok da dikkat edilmiyor arkadaşlar. Mesela Marmara bölgesi deprem riskinin en fazla olduğu yerdir ama konut yapımının ve nüfus yoğunluğunun da en fazla olduğu yerdir. Konut yapımında kullanılan malzemenin dayanıklı ve kaliteli olması gerekiyor. Yapılan yani depremde ani bir sarsıntıda o binaların yıkılmaması için kaliteli, sağlam malzemeler kullanırsak dayanıklı olabilir. Konutların inşaat yönetmeliklerine uygun yapılması da yine başka bir dikkat edilmesi gereken uyarıdır, kuraldır diyebiliriz. Evet, ülkemizin deprem haritasına baktığımızda gördüğünüz gibi kırmızıyla geçen yerler deprem şiddetinin en fazla olması beklenen yerler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ege bölgesi neredeyse tamamı Marmara, Kuzey Karadeniz, Karadeniz'in işte iç kısımlara doğru, hem sonra Doğu Anadolu ve Güneydoğu Hatay bölgesinden ülkemizden çıkıp gidiyor. Ülkemizde deprem riskinin en az olduğu yer gördüğünüz gibi İç Anadolu ile Akdeniz'e bağlayan Konya, Karaman çevresi ülkemizde deprem riskinin en az olduğu yerdir arkadaşlar. Bu renkler deprem derecesini gösteriyor. Beyazdan başlayarak işte beyaz, sarının tonları ve koyu kırmızıya kadar giden renk aşamaları depremin riskinin arttığı anlamına geliyor. Evet, başka bir doğal olay, doğal afet sel. İlkbaharda karların erimesi ve yağmurun fazla yağması sonucunda su kaynaklarının seviyesi yükselmesiyle meydana gelen doğal afete sel denir. Sel arkadaşlar birçok olumsuz sonuçlara neden olur. Can ve mal kaybına neden olur. Tarlaların sular altında kalmasına neden olabilir. Evlerin sular altında kalmasına neden olabiliyor. Çok ciddi zararları meydana geliyor. Sel ülkemizde en fazla Karadeniz bölgesinde görülür. Bunun bazı nedenleri vardır. Mesela neden işte seller fazla artıyor? Sadece Karadeniz değil de genel manada bunu söyleyecek olursak ormanlık alanlardaki ağaçların gelişigüzel kesilmesi sele neden oluyor. Çünkü ormanlardaki o ağaçların kökleri, yere düşen işte o kurumuş yaprakları topraklaşarak ne yapıyor? Suyu tutuyor. Ormanları yok edince ne yapıyor? Sele neden oluyor. İnsan kaynaklı orman yangınları, ormanları yok edersek ne yapıyoruz? Yine insanlar tarafından bu da sele neden olur. Dere yataklarına konut yapılması, dere yatağına gidip ev yaparsak sel olduğunda muhtemelen etkileneceğiz. Betonlaşmanın artması, her taraf betonlaşınca ne yapıyor? Artık toprak suyu göremez oluyor. Suda toprak çekmeyince ne yapıyor? Artık birikerek sele neden oluyor. En önemli nedenlerden biri aslında bu büyük şehirlerde.
Bir diğer doğal afet çığ. Dağlık ve engebeli yerlerde sürekli kar yağması sonucunda yamaçlarda kar kütlesinin aşağıya doğru hareket etmesi sonucu meydana gelen doğal afete çığ adı verilir. Ülkemizde en fazla arkadaşlar doğal afet olarak çığ Doğu Anadolu bölgesinde görülmektedir. Çünkü dağlık ve engebelidir. Karasal iklimin de etkisiyle bol bol kar yağar. Bu da çığ olaylarına neden olur. Evlerin çığ altında kalmasına neden olabiliyor. İnsanların, işçilerin vesaire yolların kapanmasına neden oluyor. Çığın da çok önemli olumsuz yani sonuçları vardır diyebiliriz. Geçelim başka bir doğal afet, heyelan. Dik yamaçlarda bulunan toprağın veya kayaçların aşırı yağmurla birlikte aşağıya doğru hareket ederek kaymasına heyelan, diğer ismiyle de toprak kayması denir. Heyelan genellikle yağışın fazla olduğu ve karların erimeye başladığı dönemlerde gerçekleşir. Ülkemizde heyelan en fazla Karadeniz kıyılarında görülür arkadaşlar. Bunun nedeni de sürekli yağmur yağması, toprağın doyması ve artık yumuşaması ve aniden kaymaya neden olması. Başka bir doğal afet veya insan boyutu da olan bir olay, orman yangını. Orman yangınları insan kaynaklı ve doğal nedenlerle meydana gelmektedir. Ülkemizde orman yangınları genellikle ormanlık alanlara bırakılan cam kırıklarının, söndürülmeden bırakılan sigara izmaritlerinin, piknik ve anız ateşlerinin etkisiyle çıkmaktadır. Anız da arkadaşlar işte buğday tarlasında mesela buğday hasat edildikten sonra o tarlada kalan otların yakılması anız oluyor. Doğal nedenlerle ise ormanlık alanlara yıldırım düşmesi veya aşırı sıcaklar orman yangınları doğal nedenlerine örnektir arkadaşlar. Doğal nedenle de orman yangını çıkabiliyor. Evet, şimdi doğal afetler üzerinde durduktan sonra bir de çevremizde yaşanan çevre sorunları, başlıca çevre sorunları var. Bunlardan birincisi hava kirliliği, bir diğeri su kirliliği, toprak kirliliği, erozyon ve küresel ısınma arkadaşlar. Bunlar önemli çevre sorunları, canlıların sağlığını tehdit eden. Hava kirliliği, zararlı olan gazların havadaki miktarının normalden fazla olmasına hava kirliliği adı verilir. Hava kirliliğinin nedenleri otomobillerin egzoz gazları, sanayi tesislerinin filtre edilmemiş bacalarından çıkan dumanlar, aşırı miktarda kullanılan deodorant ve spreyler, evlerdeki bacalardan çıkan dumanlar hava kirliliğinin nedenleri arasında yer almaktadır diyoruz arkadaşlar. Su kirliliği, su kaynaklarının farklı nedenlerle kirlenmesine su kirliliği denir. Su kirliliğinin nedenleri sanayi tesislerinin atıkları özellikle sulara karışıyor. Su kaynaklarına karışan kanalizasyon atıkları yine su kirliliğinin önemli bir nedeni. Konutlarda ve sanayide oluşan atık yağlarda yine suyu kirleten başka bir durumdur diyoruz arkadaşlar. Toprak kirliliği, çeşitli atıkların doğaya rastgele bırakılması, tarımda aşırı gübreleme veya sanayi atıkları toprak kirliliğine neden olmaktadır. Bu da birçok neden, toprağın verimsizleşmesine, toprağın kirlenmesine, oraya ekilen besinlerin de artık o kirlilikten etkilenerek ne yapıyor? İnsan sağlığını, canlı sağlığını olumsuz etkiliyor arkadaşlar.
Erozyon, bitki örtüsü bakımından fakir ve eğimli yamaçlarda bulunan toprağın su, rüzgar etkilerle aşındırılarak başka yerlere taşınmasına erozyon denir. Yani toprak götürülüyor arkadaşlar. Özellikle İç Anadolu'da yaygın. Ülkemizde ormanların az olduğu İç Anadolu bölgesinde Konya, Karaman çevresi erozyonun en çok görüldüğü yerlerdir. Buralar zaman geçtikçe arkadaşlar eğer yeşillendirme, ağaçlandırma yapılmazsa, korunmazsa çölleşmeye doğru gidebilir. Erozyonu artıran nedenler aşırı ve şiddetli yağış, bitki örtüsünün bilinçsizce yok edilmesi yani ormanların, toprağın eğim yönünde sürülmesi, meralarda hayvanların aşırı otlatılması, meralar otlaklar arkadaşlar. O otlaklar toprağı tuttuğu için toprağın gitmesini önlüyor. Ama hayvanlara onları otlatırsak, yerlerse meralar ortadan kalkacak ve toprak çıplak kalacak ve aşırı yağmurda, şiddetli yağışta o topraklarda erozyona uğrayacak. Evet, başka bir çevre sorunu küresel ısınma, dünyayı tehdit eden bir durum arkadaşlar. Sera etkisindeki artışla birlikte dünya atmosferinin ortalama sıcaklığının artması durumuna küresel ısınma denilmektedir. Bunun sonucu olarak küresel ısınma su kaynaklarındaki buharlaşma hızını artırıyor. Bu durum canlıların içme ve kullanma suyunun ulaşmalarını da önlemektedir. Dünyamızın ortalama sıcaklığının artmasıyla birlikte buzullar erimeye başlıyor. Evet, bu da okyanusların, denizlerin seviyesini yükseltiyor. Buzullarda yaşayan ayılar gibi, kutup ayıları gibi onların yaşam alanını tehdit etmeye başlıyor. Bu da buzullarda yaşayan canlıların yaşamını tehdit eder ve kıyıya yakın yerleşim birimlerinin sular altında kalmasına yol açabilir. Buradaki buzullar eriyince birçok ülkenin de sular altında kalabileceği söyleniyor arkadaşlar. Kuraklık artıyor küresel ısınmayla birlikte, iklim değişiklikleri meydana geliyor. Yani canlıların hayatını dünyayı kısacası tehdit ediyor diyebiliriz. Evet değerli arkadaşlar, bu dersimizde 5. sınıf sosyal bilgiler, çevre sorunları ve doğal afetler konusu üzerinde durduk. İnşallah faydalı olmuştur. Başka bir derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.